Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Adopt Me'de o kelebek denen o şeyi almaya gideceğiz. Ama paramız tam sekiz yüz doksan dokuz lira olmalı. Evet arkadaşlar. Doğru duydunuz. sekiz yüz doksan dokuz lira olmalı. Evet arkadaşlar, ben şöyle hemen üstüme giyineyim. Şöyle klas yapalım. Partilere gitmek. Evet. Şimdi o zaman dışarıya çıkıp hemen gidelim. O kelebek tarafı. Oo, bayağı param gitti. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? O kelebeği almaya gidiyoruz. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar. Şimdi elektrik paramı bir tane şu anda. İlk defa bir tane kelebeğim olacak. Pardon, ilk e, ilk petim olacak yani. dokuz yüz üç lira fazla bir para yani arkadaşlar, ne diyeyim. Yani şu an hiç bilmiyorum. Bir bakayım. Evet arkadaşlar, bazen de trade yapabilirim ya. Trade yaparım belki. Evet arkadaşlarım. Çık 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 çık. Hemen çıkalım. Böyle arkadaşlar, bu arada buradan çıkarken hareket falan yapmamalıyız. Bir durarak geçmemeliyiz, yürüyerek. Yoksa şey oluyor arkadaşlar, girmiyor. Oyunda hata oluyor. O yüzden arkadaşlar öyle girmemeliyiz diye söylemiş olayım yani. Evet, gidiyorum can. Evet arkadaşlar, şuradan gidebilirim. Evet. Ya hayır ya. Herkes bana parti şeyi gönderiyor ya. İstemiyorum parti marti. Bugün çok eğlenceli olacak. <laughs> Çekilin. Üf ya. Evet, orada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün petim olacak ya. Çok mutluyum. Burada ilk petimi size göstereyim şu yani şu yumurta. Yanına gitmek zor oluyor. Aa, şöyle oldu. Tamam. Ne vereceksin? Tamam. Nefes istedim. Dondurma vereyim mi? Tamam. Deli. E, zaten deli dedim yanlışlıkla. Ee, zaten kabul etmeyeceğini çok iyi biliyordum. Çünkü kimse bana pet vermiyor zaten. Herkese neredeyse bütün Adopt Me'deki herkese trade yaptım. Hiçbiri bana petini vermedi. Bütün Neyse arkadaşlar, çok güzel. İlk petimi almaya gidiyorum. Benim bir tane kelebeğim olacak ya. Şu anda çok mutluyum. Evet arkadaşlar, yaprakları hemen şu taraf. Evet. Bakın altın yaprağı alıyorum Robux. Ee, ama bu yeşil yaprağımızı alalım. Bu iş. Bunu kullanmak için kelebeklere yaklaşmamız gerekiyor. Okay. Okey. Okay ne? Ah. Diye diye biliriz geliyor. Evet, çok zor aldım zaten, zor oldu. Aldım ya işte. Çok zor aldım lütfen. Pişman etme beni. Ama çok donuyor ya. Kasıyor ya. Çok çok yok ya aslında. Şurada dur. Bir tane. Oldu mu? Bir dakika bakacağım. Olmuş. Aa, oldu. Gel kızım. Uçabiliyor muyum bir dakika? Fly. Bir dakika. Ha, uçamıyormuşum. Ama artık bir tane kelebeşim var. Artık herkese trade yapabilirim. Ya. Aa, evet arkadaşlar, bir dakika kapı çaldı. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bir işim var. O kapı çalınca gittim ben de. Açtım kapıyı. Diyor lütfen güzel. Evet arkadaşlar, bu kelebek bana uğurluluk kadar var. Aa, bir tane oldu. Yemek istiyor, tamam. Canım sana yemeğimi vereyim. Şöyle yemeklerden ne versem? Yemek var biraz. Bunu vereyim, olur mu? İnşallah olur. Fet. Hadi. Fet fet. Fet.
Yesin. Yemedi ya. Ya Rabbi ya, ben bunu yemeği nasıl vereceğim? Dur okula götüreyim okul. Şurada. Ha, uyuturum da orada, ne var yani? Drop pet yapayım. Gel peşime.
Böyle havalarda ya da böyle durumlarda arada ki ben geleceğim yemeğe. Ben çünkü mantıklı ve akıllı bir insanın gelebileceğini düşünmüyorum yani. O yüzden yapmıyorum.
İlk önce şunu uyutayım. Sonra bunu herkes petini versin. Çok güzel olur. Ama arkadaşlar şey yani böyle çok fazla peti olanlardan istiyorum. Bir de uçan olsun. Unicorn olsun yeter ki. Unicorn, unicorn. Arkadaşlar burada unicorn Adopt Me'nin en ama en değerli peti. Aha yine kapı çaldı. Bir dakika bakacağım arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Yine kapı çaldı. O yüzden yine gitmek zorunda kaldım. Ya da ama banyo yaptıracağım. Oldu mu? Gel canım. Çıkıp pacikup yani. Şöyle sleep diyeceğim. Şöyle ay. Bas. Ay drop. Sleep. Peki. Evet arkadaşlar. Aa, okul da var. Çok saçma. Daha banyo yaptıracağım. Evet, uyudu. Geleceğim. Evet. Ee, şöyle elime alayım birkaç tane. Yedek olsun. Çok güzel. Öğretmenin masasından yemek aldım. Neyse. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi herkese trade yapmaya trade pardon ne trade ya. Trade yapmaya gidiyorum. Şurada en çok şurada olan kişiler var yani.
Umarım arkadaşlar cover vermez. Cover verince çünkü beni oyundan bildiğimiz götürüyor yani. Bitiyor oyun. O yüzden trade, trade yani ne trade'si? Sen bana güzel bir şeyini ver. Ben sana bunu vereyim. Ha ben camdan bir indirsem. Bir dakika drop pet yapacağım. Şunu stop guys da yapayım. Gel canım. Şöyle trade arkadaşlar. Send to diyor. Send to galiba kabul etti. Etmemiş. Bir dakika ya. Herkes şeyini verebiliyor ama kelebeğini. Niye ben veremiyorum?
Bir yere gidince biz kendi sevgilimize onu söylüyoruz. Gerçekten öyle oluyor.
Şunu bir dakika. Delikan, delik, delican yapıyorum. Ne diyor? Try to a tie uh, safety hub to get your trading life. Ne demek bu? Ne demek bu anlamıyorum. Bir dakika. Beni başka bir yere götürüyor bu.
Zaten yapmak istemiyorum. Ondan sonra sana gelirler.
Üf, ama. Ama nereye götürüyor beni ya? Şunun için illa gelecek miyim?
Normal mi?
Gelsene.
Yardımcı olmuyor.
Suyun içinde yüzüyorum gerçekten.
Adam onu
Başka bir yere götürüyor beni. Nereye götürüyorsun? Aa, şura, şuradaki beyaz şey yere götürüyor. Orası ne ki? Tartı şey var orada. Ama ne ya? Çok merak ettim. Hadi gidelim.
İşin, işin herhangi bir soru sorma. Tamam mı? Ben zaten almak istemiyorum çünkü ben vazgeçmiyorum.
Niye sürekli stop guys veriyor ya?
Ben
Ne oldu? Şey istiyor ya. İçecek. Bir içeceği nereden bulayım şimdi ben?
Ben bunu anlıyorum.
Buldum. Buraya. Burası ne ya?
Böyle abi ya.
Bir dakika. Kelebek. Talk diyorum.
Hello, guys, welcome to a Safety Hub. All it door is try the likes test.
Baban nerede?
If you don't pass a tie, don't worry. Uh, you can. Ah, okuyamadım. Purple. Yes. Ne demek istiyor ya? Şey watch T V falan diyor. O ne? O ne öyle arkadaşlar? Bakın. Bu nedir? Hmm, bu ne mi değişmiş? Ne? Evet. Bir dakika, bu ne? Ne demek istiyor bana? Ee, pet.
Ne zaman dışarı çıkacağım?
Ee, şöyle pet yapsam oluyor mu?
Şey nasıl ben?
Aa, olmuyor. Ya üf, bu nedir ya? Bu saçma sapan işlere soktular. Anlamadım gitti. Zaten neyse. Aa, yukarı katta var. Yukarı katta ne var acaba? Çabuk kelebeğime gideyim ya. Ben bunun işlerini hiç mi yapacağım? Bir dakika, ikincisi ne? Uyuyacak. Evet. Aa, orman. Orman. Ne alaka ya? Az önce. Kanka. Ben şimdi işlerini yapacak halim yok. Ben bunlarla trade yapmak istiyorum. Try. Trade, trade. Ne trade'si? Trade ya, trade. Dört tane işim var. İşlerin hiçbirini yapmayacağım. Çünkü zaten şu an trade işini yapmaya çalışacağım. Neyse. Evet arkadaşlar, videonun yavaş yavaş sonuna gelelim. Evet arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Herkese mutluluklar dilerim.